Sayın Bakanımıza derdini anlatan vatandaşla birlikteyiz. Tabi orada Büyükşehir Belediye Başkanı'nın korumasıymış. Polis dediler bana da Sayın Bakan da şimdi orada kusura bakmasın da yalan konuşmuş oluyor. Bana geldiler, bilgi verdiler. Hayrettin Güngör'ün korumasıymış. Değil koruması. Hayrettin Güngör bile müdahale edemez bana. Şu mikrofona müdahale edemez. Herkes had ve hukukunu bilecek. Bu şehrin sesi bu Kanal Maraş. Vatandaşların sesi, halkın sesi. Seni bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Halit Kardeş, ziraat yüksek mühendisiyim. İşletmenin de sahibiyim, genç bir esnafım. İşletmemi 2019'da kurdum. Burada da zirai ilaç satışını yapıyorum. Bir bölgeye karşı elimden geldiği kadar hizmet vermeye çalışıyorum.
Halit kardeşim, şimdi biz orada sen konuşurken kenarda dinliyorduk. Birdenbire Hayrettin'in müdahale koruması olduğu söylenen şahıs.
Şimdi ben orada konuşmak istedim.
Ne konuştun orada?
Ben orada konuşmak istediğimde bana bir engelleme yapılmadı ama arkada herhalde sizin sesleriniz geliyordu.
Evet.
Bir engelleme yapıldığını gördüm.
Evet.
Şimdi öncelikle ben kendi sıkıntımı dile getirmek istedim.
Evet.
Benim için Mahir Ünal dinlemiş, diğer bakan dinlemiş. Çünkü ben sesimi yaklaşık 1,5 aydır dillendiriyorum. Ben Dulkadiroğlu Belediye Başkanı'na söyledim. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı'na söyledim. İl Başkanı Beyefendi Fırat Görgel'e söyledim.
Fırat Görgel'e söyledim.
Bakın en sonda burada açılış, bir dakika, burada en son açılış yapılırken açılışta Celalettin Güvence söyledim.
Hepsi tut yemiş bülbül gibiydi.
Ben dedim ki bakın Celalettin Bey, ben Urfalıyım. Urfa'da iş yaptınız. Sizi sevip sayarım. Benim böyle bir sıkıntım var. Hemen oradan Büyükşehir Belediye çalışanlarından Belediye Başkan Yardımcısı Rüstem Keleş Beyefendi'yi çağırdı. Rüstem Bey, evet Rüstem Bey hemen başkanım, vekilim, ben hallederim, hiç problem değil, sıkıntı yok.
Genel sekreter.
Ve daha sonra hayvancılık biriminden bir arkadaş geldi yanıma. Senin için ne yapabiliriz? Benim için dedim 1 milyonluk alışveriş yapacaksın benden. Hodri meydan dedim. Benim 1 milyonluk borcum var ve bir kuruş para elde edemiyorum.
1 milyonluk
Ödemem var. Ödemem var.
malzemeyi aldın, satamıyorsun.
Malzemeyi aldım, satılmıyor ve geri de iade edemiyorum. Ve ben Tarım Bakanlığı'yla çalıştığım için zırt pırt dükkan değiştiremiyorum. Bana çadır bile teklif edildi ya. Zirai ilaç bayisi çadır teklif edilir mi?
Edilmez.
Çadır bile teklif edildi ya. Şimdi arkadaşlar, Kahramanmaraş güzel bir şehir. Biz burada yaşıyoruz. Buradaki esnaf arkadaşlar çok sıkıntıda. Önce şunu beklerdik. Dulkadiroğlu Belediye Başkanı gelecekti. Diyecekti ki arkadaşlar bir toplantı yapacağız sizin için. Kim geldi yanımıza? AK Parti ilçe başkanı. Nerede yapacağız toplantıyı? AK Parti binasında. Hayır kardeşim dedim. 100 trilyonluk yaptığım binada yapmak istiyorum toplantımı. Oraya gidelim dedim ya. Ben gelmem oraya dedim. Gitmedim oraya. Sonra ikinci toplantıda Dulkadiroğlu Belediye Başkanlığı çağırdı. Burada ekip olarak arkadaşlarla gittik. Evet, neye gittik? Sıkıntılarımızı duymaya, bize yardımcı olacak mı? Yani 2, 2, 4 bana maddi destek çıkacak mısın? Söz konusu bu.
Veyahut da ürünü satın alacak mısın?
Evet. Evet. Ve bize ne denildi biliyor musunuz? Yollar 600 metre, 430 tane kazık çakacağız ve bu kelimeyi kullanırken bana kullanıyormuş gibi hissediyordum. 430 tane kazık çakacağız, yolu şöyle bozacağız, şöyle edeceğiz, şöyle genişleteceğiz. Sonra mozaike gittiler, mozaiği konuştular. Sonra ben dedim ki, az önce sizin de tekeyi konuştunuz ki ben uyardım, kusura bakmayın.
O mozaikten ruhsat çıktı işte, yapı ruhsatı çıktı.
Evet, dedim ki Sayın Başkan, siz bizim mozaik için mi? Yolu anlatmak için mi? Bize destek çıkmak için mi çağırdınız? Biz projeyi anlatmak için. Kusura bakmayın ben ayrılıyorum dedim. Oradan ayrıldık. Ondan sonra Büyükşehir'le burada toplantı yaptık. Ya bir çalışma yapacağız dediler. Ha, çalışma yapacağız dediler. Bana hayvancılık biriminden bir arkadaş geldi. Dedi ki ben sizinle yok ben insanlar
İsmini de ver, ismini de ver o arkadaş. Ben vereyim ismini.
Yok, ismini vermeye gerek yok.
ismini rahatsızlık diye. Hayır. Şimdi şöyle arkadaş geldi, dedi ki ne yapabilirim? Dedim ki benim 50 bin liralık kiram var. Benim aylık 10 bin lira harcamam var. 1 milyona yakın da ödemem var dedim. Ne yapabilirsin dedim. Ben dedi bir proje hazırlayacağım. Beyefendi ilgilendi, bak Allah var. Dedi ki bir proje hazırlayacağım. Nasıl bir proje yapabiliriz dedi. Ben dedim ilaç satışı yapabiliriz dedim. Bana devlet bedava para vermesin. Ben devletimin parasına göz diken bir insan değilim. Tüyü bitmemiş yetimin hakkını yiyecek bir adam da değilim. Allah'a çok şükür bugüne kadar yaşım genç, 30 yaşına geldim. Emeğimle geldim bugüne kadar. Dedim ki şöyle yapalım. Bertiz yöresine AK Parti'ye yakışır bir şekilde, belediyeye yakışır bir şekilde Bertiz'e dedim 1 milyona yakın bir ilaç tedariği yapalım dedim. Ve bunu ben Bertiz'e hitap ettiğim için, özür dilerim yanlış anlamayın, Maraş'ı ayırmıyorum.
Evet, evet dinliyorum.
Bertiz ceviz bölgesine hitap ettiğim için dedim ki bir hibe projesi hazırlayalım. Şöyle yapalım. Siz benden direkt alım yapın. Hani ihale usullerine göre 4 defa yapın dedim. Üst limitiniz 280 bin mi? 4 defa benden alım yapın dedim. Tedariği yapın. Ben danışmanlığımı ücretsiz yapayım. Gidip birebir uygulama yapayım. İlaçlarımızı faturalandırıp çıkışını.
Ürünler daha sağlıklı çıksın.
Aynen. Evet, ürünlerimizi çıkaralım ve Bertiz desin ki helal olsun bak AK Parti yaparsa yapar ya desin diye. Ve ben de bir AK Parti sevenlerinden biriydim. Bakın oy verenlerden biriydim. Ben şunu bekliyordum. Ya sahip çık. Bana bedava para verme. Bana bir şeyler, yani benim devletin parasına göz dikmiyorum.
Burada tüm vatandaşlar, tüm esnaflar,
Burada bakın açık konuşacağım. Burada yaklaşık 15 tane esnaf var. Her bir esnafa 500 milyar para harcansa bile topu topuna 5 milyon. Ve şirkete deseydi ki kardeşim bak biz oradaki esnafı mağdur edeceğiz. Gel bölüşelim seninle bunu denilseydi 55 milyona yapılan iş 50 milyona yapılırdı.
milyon.
Anlatabiliyor muyum?
Çok, çok haklısın.
50 milyona yapılabilirdi. Pazarlık yap ya. Kardeşim esnaf taşınacak durumda değil. Gel bakayım sen 50 milyona yap bu işi. 5 milyonu hibe edek. Ya da 2 milyonu ben vereyim, 5 milyonu sen ver. Ve çık bağır de ki bakın biz esnafa böyle sahip çıkarız. Ve ben de seni şöyle alkışlayayım. Az önce bir tane alkışlayan adam var mıydı orada?
Yok.
Var mıydı?
Yok.
Eskiden olsa nasıl alkışlanırdı biliyor musun? Bakınız ben açık konuşacağım. Ya belediyeler reise düşman ya da tepeden gelen bir sıkıntı var. Yeter artık ya.
Sözün bittiği yer işte bu.
Ya tepede bir sıkıntı var ya da belediyeler reise düşman arkadaşlar. Bakın AK Parti Maraş'ta cepte olan bir yer. Bakın Maraş'ın insanı var ya, nokta gibidir. Her an her yerde virgül de olur, ünlem de olur, tırnak işareti de olur. Açık söylüyorum. Maraş, bakın miting yapıldı. Kaç tane adam gördünüz mitingde?
Cüzi 2000, 2000, 3000.
Ben rica ediyorum ya bu AK Parti'ye yapılmaz ya. Düşman mısınız siz ya? Ya ben yanımda Necati Bey diyor ki ben esnafları gezdim. Ben karşısında dedim ki sen bana gelmedin başkanım. Ya senin hayalin dolaşıyor ortalıkta ya sen yoksun.
Peki.
Şimdi bir şey daha konuşmak istiyorum.
Son olarak
Kısa ve öz söyleyeceğim. Arkadaşlar 18 katlı bina yıkıldı. Ne yaptın? Kervanın önünü açtın. Açmak zorundaydın. Kapalı çarşıyı yaptın. Parayı dağıttın. Dağıtmak zorundaydın. Burada demek ki ya biz yetimiz, ya biz öksüzüz ya da adam değiliz. Açık söylüyorum. Adam olsaydık ciddiye alınırdık. Ben son sözümü Mahir Bey'e söyledim. Mahir Bey'in de samimiyetine inanıyorum. İnşallah inancım boşa çıkmaz. Bakın Dulkadiroğlu Belediye Başkanı'na söyledim. Büyükşehir Belediye Başkanı'na söyledim. Celalettin Bey'e söyledim. Son sözüm Mahir Bey'eydi. Bakalım iş çıkmazsa bu da herhalde ben kendim reisin yanına gideceğim. Tabii alabilirlerse içeriye. O 5000 odadan birinden çıkabilirsem, gidebilirsem bulup reise diyeceğim ki reisim ben seni seviyorum. Sana oy veriyorum ama sana olan sevgimi, gönlümü kırıyorlar. Kırıyorlar ya, yeter ya. Nasıl duyurak sesimi? Yerel basın burada. Ulusal basın nerede? Koskoca Mahir Ünal gelmiş. AK Parti vekili gelmiş ya. Genel başkan vekili. Bakan değil. Genel başkan vekili gelmiş. Nerede bir tane ulusal basın? Kanal D yok, Star yok, Show yok. Niye? Her an biri yanlış bir şey söyleyebilir.
ajanslar yok. Şunu da belirttim sana. Vatandaş gezmesi programı vardı.
Bakın ben burada,
Vatandaş gezme programının iptal edildiği bilgisi geldi.
bakın arkadaş yakından göstersin, iş yerim burada.
Yani
Ben genç bir esnafım. Benim kaybımı mı istiyorsunuz? Benim batmamı mı istiyorsunuz? Yani ya da benim gibi birileri gibi benim de göç etmemi mi istiyorsunuz? Ben ziraat yüksek mühendisiyim. İşletmede kendi işletmemin sahibiyim ve kendi işletmemin çalışanıyım. Bakınız bu yolda esnaf nasıl gelsin? Yaya yolu yok ya. Ya buna vicdan dayanmaz. Bak ben dile getirdim. Benim psikolojim de bozulabilir dedim. Çıkıp ben de asabilirim kendimi dedim. Bak o zamandan sonra sorumluluk almana gerek yok. Sayın Başkan dedim. Ondan önce de bir arkadaş üstüne benzin attı ya. Burada benzin attı. Ben kendim kanallara gönderdim. Ben Kanal 46'ya da gönderdim İbrahim Bey'e. Tamam mı? Ben diğer kanal, yerel basın tek burada. Yerel basın bizi dile getirebiliyor. Yerel basın da susturulmasın kardeşim.
Kanal Maraş'tan başka halkın Sorunlarını dile getiren yok ki.
Şu an Kanal Maraş burada. Kanal Maraş'a teşekkür ediyorum. Tebrik ediyorum. Az önce orada da yayın yaparken gördüm. Dedim ki arkadaşlar eğer gelebiliyorsa buraya da gelsin. Tevafuken bak siz tevafuken de denk geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah yardımcınız olsun.
Ha bunu da son kez söylemek istiyorum.
Biz
Ben burada particilik yapan bir adam değilim. Ben esnafım, zararım, ziyanım var. Bir şekilde devletin malına zarar gelmeden benim zararım telafi edilsin. Bakın ben açık söylüyorum. Hukuken de yolları var, emsalleri var. Mahkemede edilebilir, davada açılabilir, yürütme kararıyla burada durdurulabilir. Ama biz devletimizin düşmanı değiliz arkadaş. Bunu yapmak istemiyoruz. Buna gerek kalmasın. Bir insan kendine zarar vermesin. Kimse devletin, kamunun yararına olan bir şeyi mahkemeye vermesin.
dillerine sağlık. Çok sağ ol.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim Halid'im.
İyi günler.